Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan özel bir video kliple yine sizlerle beraber muhteşem oyuncularımızın en uyumlu görüntülerini, en özel karelerini, en güzel paylaşımlarını bir araya toplayıp aşk dolu, sevgi dolu yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Umarım sizler için hazırladığım bu yepyeni videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmaz ve abone olmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.